Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu kez sizlerle birlikte kedi olma oyununa devam ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi babaanneme kışkırtmalar yapacağım. Ama ondan öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte geldik. Babaannem ne yapıyor orada? Merhaba babaanne, seni iki gündür görmüyorum. Yine ben geldim. En sevdiğin kedin geldi. <laughs> Hemen bir tane bayıltma yaptım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kaç bölümdür bu evden kaçamıyorum. Kaç bölüm oldu yani artık hatırlamıyorum babaanne. Bak uzak dur ha, sonun kötü olur. İşte bu kadar. Sonun kötü olur demiştim sana babaanne. Şimdi bu evden kaçmaya tekrardan çalışacağız arkadaşlar. Bu evden neden kaçmaya çalışıyoruz biliyorsunuz ki artık ben bu evden Fluffy Joe diye bir tane arkadaşım var. Onun yanına gitmek istiyorum. Bütün seviyeleri bitirdim arkadaşlar. Yorumlarda kimse yazmamış. Abi şöyle böyle yapacaksın diye. Herkes sadece saati tırmala abi demiş. Saati tırmalayınca oluyor demiş. Ama ben saati çok kez tırmaladım arkadaşlar video dışında. Olmuyor. Öyle bir şey yok. Ben araştırdım. E, videolardan vesaire baktım. Bug'larla birlikte çıkılabiliyor arkadaşlar. Normalde de çıkılamıyormuş zaten. E, bug'la birlikte çıkılabiliyormuş. Şimdi ben de bug'la birlikte çıkmaya çalışacağım. Hazırsanız hadi bakalım şimdi bug'la birlikte çıkmaya çalışalım. Şimdi gördüğünüz gibi buradan geçilmiyor arkadaşlar. Bakın görün. Herkes görsün. Bakın buradan şu an geçilmiyor. Şimdi şöyle yan geleceğiz arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yan duruyoruz. Sonrasında arkadaşlar şuraya şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Şöyle kendimizi itiyoruz. Ondan sonra bug'lı içine giriyoruz bunu. İzleyin şimdi şöyle. Yes! Başardım! Yaşasın! Başardım! Arkadaşlar yaptım yaptım! <laughs> Sonunda başardı. <laughs> Yaşasın. Arkadaşlar yaptım. Yemin ederim sonunda yaptım ya. Oh, sonunda işte çıkabiliyorum arkadaşlar. Artık buradan kurtulabiliyorum. Artık bu lanetli karıdan, yani kocaman şişko öküz babaannemden kurtulabiliyorum. Yaşasın. Artık çıkabilirim yani. Şurada da bir tane daha çıkış var. Burası da gizli oda aslında. Burada da kalabilirim de. Yok yok, ben burada kalmak istemiyorum. Ben buradan çıkmak istiyorum. Çıkmak. Nasıl çıkılıyor ki? Ne? Allah Allah. Nasıl çıkıldığını bile bilmiyorum ki arkadaşlar. <laughs> Ama çok heyecanlıyım şu an. Yaşasın. Sonunda kurtulabiliyorum ya. Çok iyi, çok iyi. Şimdi buradan nasıl çıkacağımı onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Galiba şöyle yürüyerek çıkabilirim yani benim düşüncem. Ve bir dakika. Tam yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle zıplayıp kaçmam gerek galiba. Yo olmuyor. Allah Allah. Burayı da mı nasıl, nasıl yapacağım bilmiyorum ki <laughs> arkadaşlar. Ama şu an çok eğlenceli. Şu an çok mutluyum ya. Aha, kapının arkası. Hiçbir şey yok orada da. Aa, orada da hiçbir şey yok. Kapının arkası boşmuş ya. Arkadaşlar bu tamamen yalan çıktı. Bunu da sonunda artık anlamış olduk. Bir dakika, şuradan şöyle çıkılıyor galiba arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle birazcık tırmalamamız gerek galiba burayı. Burasını gerçekten tırmalamamız gerek gerçekten çıkarken. İyi tamam, bunu öğrenmiş olduk en azından ya. Şöyle yavaş yavaş çıkabiliriz. Şöyle bir parmağımızı buraya atsak. Heh, şöyle aşağıya doğru büyük ihtimalle şöyle. Bir de şöyle yaparsam şöyle bir deneyeyim arkadaşlar. Heh, şöyle deneyeyim. Yes yes, oradan da çıktım. Kolum sıkışmış ama. Hayır, oraya geri dönmek istemiyorum. Bırak beni. Hayır, kollarım sıkıştı. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın kollarım sıkıştı.
Ben oraya geri dönmek istemiyorum. Çıktım. Heh, düzeldi. Yes. Çıktım arkadaşlar, bakın. Yes. Babaanne görüşürüz. Ezik ezik. Burada ne var? Arkadaşlar ilk defa dışarı çıkıyorum. Çok heyecanlıyım. Acayip heyecanlıyım. Oh, oh, oh. Bir şeyler var mı? Yok. Buradan devam edelim. Şu çimenliğe geçmek istemiyorum. Korkuyorum orada bir şey olacak diye. Atlasam mı şu çimenliğe doğru? Aa, ne oluyor? Aşağı düşüyorum. İşte şimdi düşmeden yapacağım. Düşmeden gideceğim. Evet, gidiyorum. Dikkat etmem gerek ama. Bu bazı yerler galiba görünmez tuzak gibi bir şeyler. O yüzden şöyle par patimi şöyle dokundurarak gidiyorum her tarafa. Şimdi şöyle gidelim. Evet. Evet, şu an şu an iyiyiz. Şu an süperiz hatta. Hop. Şuradan şöyle devam edelim. Anam ne kadar güzel ya. Babaannemin evinin dışındayım. Ne kadar güzel. Burası bak mesela boşluk. Şu an burada hiçbir şey yok. O yüzden şöyle dikkatli bir şekilde devam edeceğiz. Evet. Böyle böyle devam edeceğiz. Tamam. Şimdi ise anam bir dakika. Şuradan şöyle devam edelim. Evet. Kolum e, sıkıştı benim. Bir dakika. Onu bir düzeltmem gerek. Böyle yapınca düzeliyordu ama. Heh, düzeldi. Tamam, kolum da geldi. Şu an buradan devam edebiliriz. Anam nereye geldim ya? Kapının tam dışındayım şu an. Bir dakika, şuna bir dikkat edeyim. Heh, burası son noktamız galiba. O yüzden buraya düşmememiz gerek. Buradan aşağı düşersek yok oluruz. Hop şöyle. Aha. O da ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bana doğru geliyor. Olamaz. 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 Kaçmam gerek. Babaanne. Babaanne. Çabuk. Babaannemin yanına gitmem gerek. Babaanne beni içeri al. Çabuk çabuk çabuk. Dur. Babaanne. Babaanne. Babaanne çabuk saklan. Catnap geliyor. Catnap geliyor. Çabuk saklan. Saklan dedim babaanne. Al sana. Kayboldu. Babaanne. Catnap geliyor. Arkadaşlar size benim gördüm gördünüz değil mi? Şuradan yürüyerek gelen bir catnap vardı. Nerede o? Babaanne. Güzel babaannem. Canım babaannem. Moruk. Uyan. Catnap geliyor. Catnap kalk. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Düşün düşün düşün. Şuraya çabuk bariyerler koymam gerek. Bariyer. Çabuk çabuk çabuk. Ne yapmam gerek? Babaanne. Acil yardım etmen gerek. Babaanne bana niye saldırıyorsun? Catnap geliyor diyorum sana. Manyak mısın? Şunu şöyle al. Dur bir dakika babaanne. Şimdi seni, seni koruyacağım, merak etme. Dur dedim sana karı. Ya, miyav miyav. Çekil üstüme. Miyav miyav miyav. Geçin şuradan. Çabuk. Şu, şu evi çabuk kapatmam gerek. Çabuk çabuk çabuk. Geçin babaanne. Geçin şuradan. Şişko kadın. Babaanne geçin şuradan geçin. Senin yüzünden geçemiyorum şu an. Tamam. Çabuk çabuk. Şunu kapının önüne koy. Bir şeye etki eder mi bilmiyorum ama şöyle kapatalım çabuk buraları. Saksı falan da koyacağım buraya. Koy. Tamam. Bir tanesi hazır. Çabuk çabuk çabuk.
Birazcık daha koymam gerek. Saksı. Saksı en iyi saksı olur. Hı, evet. Bunu götür. Evet. Şöyle götür götür. Babaanne. Catnap vardı dışarıda. Bakma dışarıya. Seni yiyebilir. Uykusunu alabilir. Olamaz arkadaşlar. Ne yapacağım? Poppy Playtime, Poppy Playtime yazdınız yorumlara. Şimdi de Poppy Playtime'dan catnap geldi buraya. Bu nasıl olabilir? Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Çabuk çabuk çabuk. Daha fazla şeylerle kapatman gerek. Yastık yastık yastık. Yukarıda yastıklar vardı. Yastıklar iyi tutar. Çabuk çabuk çabuk. Miyav miyav miyav. Babaannem kurtarmam gerek. O beni sevmese de ben onu seviyorum. Şunu ağzıma alabiliyor muyum? Yok. Ay, yastığı nasıl ağzıma alacağım? Manyak mıyım neyim ben de? Heh, nerede yastık? Tam burada. Koş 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 koş. Babaanne geliyorum senin için. Hop hop. Çabuk. Daha hızlı olmam gerek. Daha hızlı olmam gerek. Catnap gelmeden önce. Tamam, bir tane yastık korur herhalde. Of arkadaşlar ya, ben ne yaptım? Nana yedim ya. Eyvah. Ne yapacağım arkadaşlar? Bu catnap beni bırakmazsa ne yapacağım, yorumlarda yazın. Şurada da yastıklar varmış. Ben niye bunu ta beş bin kilometre öteden getirdim ki? Of ya. Çabuk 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 hızlı olmam gerek. <laughs> Tamam. Şu an catnap yok ama arkadaşlar gelebilir yani. Her an tetikte olmam gerek. Elime de bıçak alacağım. Sen görürsün catnap. Geldiğinde seni öldüreceğim oğlum. Yiyorsa gelirsin. Ya, koş koş koş. Miyav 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 miyav. Çabuk. Tamam. Geldik. Şunu da şöyle en üste koy. Tamam. Dur. Orada dur. Orada dur lütfen. Heh, tamam. Şu an barikatımız hazır. Şuraya birazcık daha barikat koysam mı? Yok bir dakika. İlk olarak bıçak alayım. Ağzımda koskocaman bir bıçak olsun. Ne olur ne olmaz. Babaanneme karşı geliyorum. Catnap'e karşı mı gelemeyeceğim? İşte. Şu satır benim işimi görür. Miyav. Şimdi hazırım işte. Şimdi geliyorsa catnap. Seni var ya bu tırnaklarla yok ederim. Sen mi kedisin yoksa ben mi kediyim? Göreceğiz onu. Miyav. Şimdi çabuk çabuk çabuk. Şuraları da kapatalım. Arkadaşlar ne yapacağım? Yorumlarda lütfen yazın. Ben bütün yorumları okuyorum. Haberiniz olsun. Şu an dışarıda kimseyi görmüyorum. Ya o catnap bir anda nasıl geldi öyle belirdi arkadaşlar. Yemin ederim gördünüz değil mi? Bir anda belirdi ve üzerime doğru koy yürümeye başladı. Şok oldum. <laughs> Çok korkutucuydu yemin ederim. Of of of, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şuradan şöyle atla. Of arkadaşlar neyse, ben ondan daha iyiyim değil mi? Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş burada bitmez. Şunu da şöyle koyalım. Heh, on numara oldu lan. Hadi yiyorsa gelesin lan şimdi. Heh, tabii şimdi ağzına bir tane var. Bir tane de elime alacağım. Bıçak ne olur ne olmaz. İki tane bıçakla savaşırım. Aynen öyle. Çok çok çok. Şuradan başka hangisi alsam? Aha şu tırtıklıyı alacağım. Bu tırtıklı büyük ihtimalle onu yok edebilir. Tamamdır. Şunları iki elimle, birisi ağzıma birisi elimde dursun. Aynen. Babaanne sen de dışarı gözetle. Aynen öyle, süpersin. Tamam. Bir dakika, şunu diğer elime alacağım. Heh, şimdi görürsün catnap. Hadi yiyorsa gelirsin oğlum buraya. Hadi yiyorsa gelirsin. Arkadaşlar ya of ya, ben niye başıma böyle bir iş açtım? Dışarıya çıktım, catnap geldi. Meğersem catnap benim bekliyormuş. Ulan yoksa Minecraft'tan beridir bu benim bekliyor. Dur bakayım. Şu bıçaklar şurada dursun. Şu bakayım bir babaannemin flash belleğin içine. Bir dakika. Ne, ne, ne yapacağım ki orada? Web sitesi falan yok babaannemin bilgisayarın içinde. Belki vardır, bir dakika. Ben hiç dikkatli bir şekilde bakmadım. Durun durun bakacağım arkadaşlar. Sen var ya görürsün catnap. Bana hiçbir şey yapamazsın. Babaanneme de. İkimizi de koruyacağım. Miyav miyav masum buradan burada. Aha. Kedi mi? Ya babaanne ben sana diyorum catnap geliyorsun.
T V izliyor. Manyak mısın ya? Of ya, anlamıyor ki bu kadın beni. Neyse bir dakika. sıfır dört yirmi altı. Tamam, girdik. Girişimizi yaptık. Tamam. Şimdi bakayım, hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok. Bunun şifresi sıfır sıfır mıydı arkadaşlar? Hatırlamıyorum. Kaçtı? sıfır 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 sıfırdı galiba. Ya da bir iki üç dörttü. Öyle yazmıştınız. bir iki üç dört. Bir dakika, dört. Bunların şifresi ne hatırlamıyorum arkadaşlar işte. Bunlardan birisi olması gerek. Heh, açılsın. Bunda ne var? Catnap'le ilgili bir şeyler var mı acaba? Şöyle bakayım. Hop bir dakika. Şöyle. Olmuyor. Ee, mouse'um birazcık bozuk şu an galiba. Ya da ben tutamıyorum. He, tuttum. Tamam. Şimdi girelim bunun içine. Giriliyor mu? Yo, girilmiyor. Allah Allah. Bunun içine giriliyordu arkadaşlar. Şu an girilmiyor gördüğünüz gibi. Şunun içine giriliyor mu? Bunun içine girilmiyor. Bozuldu bilgisayar galiba. Heh. Bu ne? Heh. Bu ne be? Bu ne? Tövbe bismillah. Bomboş sayfa arkadaşlar. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Babaanne, burada benim resmim yok muydu? Arkadaşlar burada benim resmim yok muydu? Ne oluyor lan bu bilgisayara? Babaanne, babaanne sen bir şeyler karıştırıyorsun değil mi? Babaanne. Oh, korktum. Yüreğime iniyordu babaanne. Manyak mısın sen ya? Of arkadaşlar catnap gelmedi. Bıçağım da orada yerde bekliyorum yani. Geldi an iki tane bıçağımla çekeceğim şöyle bir yandan. Şak şak. Şuna çekeceğim. Gel bakalım ondan sonra kim kimi öldürürse oğlum. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Boyum küçük olabilir. Catnap'den küçük olabilirim ama onu yok edebilecek kapasitedeyim. Tamam. Babaanne dışarıyı gözetle, tamam mı? <laughs> Of arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Bekleyeceğim ben Catnap'i. Gelirse var ya ona çok güzel böyle bir tuzaklar hazırlayayım. Hatta bir dakika sıcak su koyacağım. Patileri yansın. Ah bir dakika. Babaanne ana. Popomla babaannemi devirdim. Kusura bakma babaanne, bilerek yapmadım. Ulan yanlışlıkla babaanneme vurdum. Bayıldı kadın ya. Ya aa, hayır hayır hayır. Ulan manyak karı. Sen kafayı mı yedin? Sana diyorum ki catnap geliyor. Neden bunları bozdun? Hı, seni kurtarırsam var ya. Ben de Enes Arslan değilim. Kedi değilim ben seni. Piu. Al sana. İşte bu kadar. Arkadaşlar ben en iyisi yukarı odaya gideyim. Bu kadından bir şey olmaz. Bu manyak. Şerafettin, Şerafettin. Uyan uyan. Seni de alacağım. Gel Şerafettin çabuk. Gidiyoruz. Yürü beni takip et. Bu kadın hiçbir şey olmaz bu kadından. Çabuk arkadaşlar ben yukarı doğru çıkıyorum. Umarım arkadaşlar video beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Catnap gelse bu kadını yesin. Ben sesini uyandır kaçarım zaten. Sizleri çok seviyorum. Gizli odaya da girmeyi öğrendim. En kötü gizli odada kalırım. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Yanlış çıkan videoları lütfen tıklamayın. Sizleri çok seviyorum. Çok kaç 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 kaç. Çabuk arkadaşlar ben şu gizli odaya doğru gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Anam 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 anam. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.